Ah, bu ev kimin de böyle? Biz kendi evimizi karıştırdık galiba. Burası da ne böyle? Ay pembe pembe. Bu kızlar ne böyle oyun oynuyor? Aa, biz yanlış eve girdik galiba.
Şey ya, çilek de eşek gelmiş. Bunlar niye gelmiş bizim evimize? Eşek de gelmiş resmen. Bunların burada ne işi var? Şey ya. Sen bizim evimize niye geldin? Burada ne yapıyorsun Çilek?
Aa Esila, biz yanlışlıkla sizin evinize geldik. Bizim burada ne işimiz var ya eşek? Hep eşeğin yüzünden. Eşek bizi buraya kadar getirdi ya. Kapıyı da açık bulunca içeri girdik biz de. Aa, yanlışlıkla girdik ya, kusura bakmayın. Eşek, burası çok güzel gözüküyor. Gel biraz burada oynayalım ya. Bak kızlar da oynuyor.
Saçmalama Shrek. Hadi eve gidelim artık. Burada ne işimiz var bizim? Hadi gidelim artık.
Eşek dostum gel bak kızlar oynuyor. Gel belki bize karnım acıktı ya, belki bize bir şeyler verirler.
Çilek gerçekten mi acıktın? Anneme söyleyeyim belki de abur cubur verir. Sana falan verir. Yemek verir sana. Çok mu acıktın Çilek? Seni gördüğümde çok şaşırdım. Ben gideyim hemen anneni çağırayım. Senin evin avlanında mı var? Ha? Ne?
Evet Esila, eşek benim dostum hem de arkadaşım. Çok tatlı değil mi?
Evet çok tatlı görünüyor. Çok tatlı. Sevebilir miyim Çilek? Dur annem çağırayım sana bir şeyler varsın. Eğer geldiğinde abur cubur demek istiyorsun bir de. Ne?
Ne oldu anneciğim?
Çilek gelmiş bir acıkmış.
Ne Şirek'i anneciğim? Şaşırdın mı sen?
Çilek gelmiş. Hayır çilek gelmiş de o.
O çizgi film karakteri anneciğim. Şirek diye bir şey yok gerçek.
Hayır gel o zaman sana göstereyim.
Aa, gerçekten mi?
Evet kendi evine gidecekti. Buraya gelmiş yanlışlıkla.
Aa, kapı açıktı. Ondan mı geldi içeri?
Hayır kendi evi vardı. Burası evi zannetmiş. Evine girmiş. Ama bak burası kendi evi zannetmiş.
Gel bakalım. Aa, karıştırdı mı ki?
Acıkmış.
Şaka yapıyorsun herhalde Esila.
Hayır diyor ki acıktım. Gel.
Esila nerede? Aa, inanmıyorum. Gerçekten Şirek eşeği gelmiş buraya Esila.
Anne.
Aa, bir de oynuyor. Aa, şuna bak.
Anne.
Nasıl oynuyor?
Anne bu bir de diyor ki acıktım ben diyor.
Ne o acıkması anneciğim? Ben bunu doyuramam ki. Şuna bak nasıl göbeği var Esila.
Anne bir şeyler var. Bir şeyler ver gitsin.
Tezgahın üstünde mısır vardı Esila. Getir de yesin bakalım. Aa Şirek, senin burada ne işin var?
Nasıl oynuyor şuna bak. Ha, benden de güzel oynuyor.
Ya biz yanlışlıkla sizin evinize girdik. Kusura bakmayın. Ama karnım çok aç. Bir şeyler alabilir miyim?
Tabii ki ben şimdi kızlar size abur cubur getirecek. Cips var yersiniz değil mi?
Ay bayılırım cipse. Çok da severim. Teşekkür ederim.
Kızlar getirdiniz mi? Aa kızlar bak cips getirmiş. Biz bunu çok severiz. Hadi kızlar uzatın bakalım yesin. Hadi bakalım ye. Aa, Shrek bak Serra getirdi cips. Hadi Serra uzat bakalım yesin. Al bakalım at ağzına hepsini. Aa, Serra ne yaptı? Bitirdi mi hepsini?
Bitirdi.
Nerede bitirdi? Aa, hemen çaldı ellerinden o yuttu ya. Gördün mü Shrek nasıl yuttun hemen hepsini ya? Bitirdin gördün mü Serra nasıl yedi?
Evet.
Aa neyse çok acıkmışsın galiba. Tamam artık git hadi. Ben de kapıyı kapatacağım. Ev soğudu.
Ay çok güzeldi. Hemen hepsini yuttum ya. Teşekkür ederim. Tamam biz çıkıyoruz. Görüşmek üzere. Yine geliriz biz sizin evinize. Çok sevdik sizi.
Tamam yine beklerim. Görüşmek üzere. Hadi çıkın bakalım.
Hadi eşek gel buraya.
Kızlar gittiler. Esra gördün mü?
Gördüm.
Neyse Şirekler nasıl gelmiş buraya ya?
Gördüm.
Çok şaşırdım. Neyse karınları doydu gittiler.
Anne ben onu demiştim. Annem şaşırsın dedim.
Evet çok şaşırdım ya. Gitti ama yine geri geleceklermiş. Bize uğrayacaklarmış artık.
Yaşasın. Videomuzu like atmayı unutmayın. Görüşürüz.